Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün haftanın son iş günü. Önümüzde hafta sonu var bizi bekleyen. Önümüzdeki haftaya ilişkin de detayları sizlerle paylaşacağız. Havanın e, nasıl ilerleyeceğini hep birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi sağanaklar genel olarak hafif. E, alçak basınç alanı etkisi altındayız. Atmosferde hareket var, toz taşınımı var. E, rüzgarla birlikte Ege, Akdeniz, İç Anadolu bölgelerinde toz konsantrasyonu giderek yükselecek. E, yüksek toz konsantrasyonu söz konusu, yani yüksek toz taşınımı var bugün. Dolayısıyla buna bağlı olarak e, havadaki e, hem görünür toz miktarının artma olasılığı söz konusu konsantrasyon artışına bağlı olarak Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgesinde görüş mesafesi düşebilir, hava kalitesi düşebilir. Astım hastalarını, alerjik bünyeleri olumsuz yönde etkileyebilir. Kalp tansiyon hastalığınız, akciğer sağlığı probleminiz varsa maske kullanmanızı tavsiye ediyoruz böyle havalarda. Şimdi onun dışında Marmara'da, İstanbul, Edirne, Kırklareli, Kocaeli, Sakarya çevresinde, Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu'nun doğusu Sivas, Kayseri, Niğde çevresi ve Doğu Anadolu'da sağanaklar, hafif sağanaklar ama gün boyu aralıklarla devam edecek. Metrekareye düşecek yağış miktarı en fazla beş kilo kadar olacak. Böyle çisenti şeklinde çok hafif sağanak geçişleri var. Fakat yine de hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. O yüzden tedbirli davranmak önemli, tedbirli olmak lazım. Ee, diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı artış eğilimi içerisinde. Ee, İzmir'de normallerin üzerine çıktı ama hala İzmir dışında pek çok noktada normallerin altındaki seyrimiz devam ediyor. Şimdi Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde gece sıcaklık donma noktası civarında. O yüzden hafif de olsa bir zirai don tehdidi o noktada devam ediyor. Tabii hava sıcaklığının gece donma noktasına yaklaşması hafif sağanakları da belli noktada hafif sulu kar, hafif kar geçişlerine çevirebilir. E, biliyorsunuz dört mevsim kar yağışı olabilir. Hep söylüyoruz bunu. Hava sıcaklığındaki düşüş yağışın yere formunu değiştirmeden inmesine sebep oluyor. E, yağış zaten her zaman bulutta kar olarak oluştuğu için yere hiç fiziksel şeklini değiştirmeden inebiliyor. Gece sıcaklığın donma noktasına indiği durumlarda ya da gündüz de inebilir. Havanın soğuduğu anlarda yağış e, her mevsim Ağustos'ta bile kar olarak yağabilir. O yüzden şaşırmayın bu duruma. E, bugünün durumu bu. Genel olarak hepsinden bahsettik. Toz taşınımından bahsettik. Zirai don riskinden bahsettik. Kısa süreli hafif sağanaklardan bahsettik. Hava sıcaklığı artış eğiliminde diyoruz. Ve yarına geçelim. Yarın Konya, Karaman, Niğde, Kayseri, Nevşehir çevresinde, Muş, Ağrı, Iğdır, Van ve Hakkari çevresinde yine çok hafif sağanaklar var. En fazla beş kilo yağış getirecek. Ee, böyle çisenti şeklinde lokal hafif sağanak geçişleri gün boyu aralıklarla devam edecek. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Tabii toz konsantrasyonu yarın da yüksek. Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerinde taşınım fazla.
Toz konsantrasyonu yüksek olacaktır. Görüşü düşürecektir, hava kalitesini düşürecektir. Açık hava sporlarına bugün, yarın Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'da ara verelim. Açık havada uzun saatler gezinmemeye özen gösterelim. Uç, uzun saatler geçirmeyelim açık havada. Ee, böyle çok uzun saatler teneffüs etmek bu tozlu, kirli havayı e, tabii farklı sorunları beraberinde getirebiliyor. Toz zaten bizim solunum yoluyla almak istemediğimiz bir e, kirlilik türü. E, tozla birlikte Afrika üzerinden çeşitli virüsler de taşınabiliyor bu tozlarla birlikte. O yüzden istenmeyen sonuçlar doğabilir. Olabildiğince açık havada uzun saatler geçirmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Bağışıklık düşürücü bir etkisi var. Alerjik insanları olumsuz yönde etkileyebilir taşıdığı virüsler, bakteriler sebebiyle. O yüzden toz taşıma deyip geçmeyelim lütfen. Ee, sadece bitkiler üzerinde olumlu bir etkisi var. Gübre görevi gördüğü için içindeki demir bileşikleri sebebiyle. Onun dışında insan sağlığı açısından e, maalesef olumsuz etkileri olabiliyor. Göz sağlığımızı e, olumsuz etkileyebiliyor. Onun dışında akciğer sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebiliyor. Cumartesinin tablosu da böyle. Konya, Karaman, Niğde, Kayseri, Nevşehir, e, Muş, Ağrı, Iğdır, Van ve Hakkari çevresi dışındaki yerlerde hava güneşli olacak. Bu saydığım illerde ise kısa süreli hafif sağanaklar görülecek. Sıcaklık artış eğiliminde, artış trendi devam. Ee, ve tabii şöyle bir durum da var. İzmir bugün yirmi dokuz derece bandında, yarın yirmi yedi dereceye biraz böyle geriliyor. Fakat sonrasında pazar yirmi sekiz, pazartesi yirmi dokuz, salı günü otuz otuz bir derece bandına yine çıkacak. Ama bu rakamların hepsi İzmir'in Mayıs normalinin üzerindeki rakamlar. Onu da söyleyelim. Pazarın tablosunda Doğu Anadolu bölgesinde yağış var ve Sivas çevresinde yağış var. Yine kısa süreli lokal hafif sağanaklar halinde görülecek. En fazla beş kilo yağış olasılığı görünüyor. Ege bölgesinde yine toz konsantrasyonu yüksek olacak pazar günü. Fakat onun dışındaki bölgelerde konsantrasyon biraz düşecek toz partikülleri açısından. Sonrasında pazartesi günü Göller Yöresi çevresi, İç Ege ve Doğu Anadolu'nun doğusu, Ağrı, Iğdır, e, Van, Hakkari çevresi hafif sağanakların etkisinde kalacak. Yine çisenti şeklinde hafif sağanaklar. Salı günü her yerde hava güneşli olacak. Tüm yurtta, bütün bölgelerimizde hava güneşli ve açık geçecek. Sonrasında hafta ortasında çarşamba günü Trakya'da, Batı Karadeniz, Bolu, Karabük çevresi, Ankara, işte Kırıkkale, Yozgat, Sivas, e, Niğde, Kayseri çevreleri hafif sağanakların etkisinde kalacak. Onun dışında kalan her yerde bolca güneş bizimle birlikte olacak. Hava sıcaklığı artış eğiliminde, sıcaklıktaki artış eğilimi Mayıs'ın sonuna kadar devam edecek. Hava sıcaklığı önce Mayıs normallerini yakalayacak, sonra Mayıs normallerinin de böyle küçük küçük üzerine doğru hareketlenecek. Tabii e, yine gün içerisinde maruz kaldığımız hava değişikliği fazla. Özellikle e, İç ve Doğu Anadolu'da on beş dereceye yakın bir fark var. Diğer bölgelerde yaklaşık on derecelik bir fark var. Bunlar yüksek farklar. E, yirmi dört saatlik bir gün dilimi içerisinde maruz kaldığımız hava değişimi arttıkça hepimizin bağışıklığı biraz azalıyor.
Böyle olunca da e, tabii ki sıcaklıktaki bu değişkenlik bizi hasta edebilir. E, günden güne de küçük küçük değişiyor ama gün içerisinde maruz kaldığımız değişiklik hayli fazla. O yüzden olabildiğince tedbirli davranmalıyız. Şimdi sıcaklık artışı e, ayın e, sonuna kadar devam edecek dedik. Ama yirmi üç derecelerden işte bazen yirmi bir dereceye inecek, sonra bazen yirmi beş derece bandına çıkacak. Bu aralıkta böyle küçük bir hareketlilik halinde ayın yirmi dokuzuna otuzuna kadar devam edecek. Ayın yirmi dokuzunda otuzunda İstanbul'da biraz daha yukarı yönlü bir hareketin olmasını bekliyoruz. Onun dışında diğer illerde hava sıcaklığı yine iki üç derecelik değişim bandı içerisinde küçük dalgalanmalar halinde Mayıs'ın sonuna kadar devam edecek gibi gözüküyor. Ama Türkiye'nin tamamı için şöyle bir aralık düşünelim, artış eğilimi içerisinde içinde dalgalanmalar devam edecek. Yani artış eğilimi sürecek ama küçük küçük dalgalanmalar da devam edecek bu süreçte. Tabii ki hastalık havası ihtimali sürüyor. Doğru kıyafetleri seçmek, havaya göre planlamaları yapmak hayli önemli. Yine kat kat, ince ama kat kat giyinmekte fayda var. E, tek parça kıyafetler ya da sadece bir tişörtle dışarıya çıkmak yine sizi hasta edebilir. Mutlaka ince hırkalar, ince ceketler, ince yeleklere ihtiyacımız var. E, adaptasyonu sağlayabilmek adına. E, bunun dışında toz taşınımı bugün, yarın ve pazar günü bizi etkileyecek. Bugün ve hafta sonu toz konsantrasyonu batı bölgelerde yüksek olacak. Özellikle cuma, cumartesi günü için Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgesinde oldukça yüksek konsantrasyonla karşı karşıya kalacağız. Hava kirliliği, yüksek hava kirliliği hepimizin elbette ki etkileyecektir. O yüzden e, tabii ki dikkatli davranmak, dikkatli olmak hayli e, önemli. Onun dışında ne söyleyebiliriz? Onun dışında ee, aşağı yukarı notların hepsinden bahsettik gibi gözüküyor. Önümüzdeki hafta Perşembe günü de sağanaklar tekrar başlayacak. yirmi üç Mart Perşembe günü Marmara'da, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu ve Doğu Anadolu yine gök gürültülü sağanakların etkisinde kalacak gibi gözüküyor. Tabii Kuzey Atlantik salınımı ve Arktik salınım pozitif fazda. İkisinin pozitif fazda olması görüyorsunuz sistemleri hemen zayıflatıyor. Hemen bize daha böyle güneşli, daha sıcak bir trend getiriyor. E, o yüzden bu Atlas Okyanusu'ndaki salınımlar bizi çok kuvvetli şekilde etkilemeye devam ediyor. Bizim havamızı en çok yönlendiren aslında salınımlar Atlas Okyanusu'ndaki salınımlar. Dolayısıyla ikisinin pozitif faza geçmesi şu anda bizim açımızdan biraz daha durağan hava koşulları, kararlı atmosfer yapısı, biraz daha sakin rüzgar, biraz daha artan sıcaklık eğilimi, daha güneşli hava olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Tabii ki kısa süreli sağanaklar da Türkiye'nin pek çok noktasında lokal hafif sağanaklar olarak önümüzdeki süreçte de devam edecek. Ama şimdilik şiddetli sağanak yok. Çok hafif sağanaklar halinde, lokal hafif kısa süreli sağanaklar halinde devam edecek. Dolayısıyla haftalık, hafta sonu ve önümüzdeki haftaya ilişkin planlamaları da bu detaylara göre ayarlarsanız daha konforlu bir hayat E, elinizde olacaktır. Toz taşınımına dikkat diyoruz. Özellikle akciğer sağlığı ve göz sağlığı açısından ciddi olumsuzluk oluşturabiliyor. Bunun dışında maske kullanabiliriz toz taşınımının olduğu günler. Bu detaylarla hafta sonu içinde doğru kıyafetleri seçerek e, toz taşınımının yüksek olduğu zamanlarda açık havada uzun saatler geçirmeyerek, açık hava sporlarına ara vererek e, kendinizi daha e, konforlu e, olmanızı sağlayabilirsiniz diyelim. Bu detaylarla sizlere veda edelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara paylaşın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.